Şimdi Panatta S E C serisi e, makinalarımızın önündeyiz. Bu görmüş olduğunuz makina yaklaşık yüz kilo ağırlığında boru profilden üretilmiş ve koltukları exclusive dediğimiz kaliteli e, deriden, dana derisinden yapılmıştır. Gördüğünüz gibi farklı bir dizayn veriyorlar. Araba koltuğu gibi görünmesini sağlıyorlar ve gerçekten konforu da çok rahat. E, açılarına gel gelecek olursak dünyanın en iyi sporcuları tarafından, Rudy Panatta tarafından üretiliyor ve çizimleri e, Eduardo Panatta tarafından çiziliyor. E, makine mühendisidir bu arada Eduardo Panatta.
Opsiyonel.
E, buradaki ağırlıklar e, opsiyoneldir. Bu opsiyonellik de şöyle, e, Panatta'nın kendi kataloğunda bulunan ağırlıklar seksen kilo, yüz kilo, yüz yirmi kilo. Bu kullanıcının ve işte müşterinin e, tercihine bağlı olarak e, yapılıyor. İsterseniz buradaki görmüş olduğunuz boru profiller, e, tutma kollarının olduğu yerleri istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Artı olarak da koltukları da aynı şekilde talebinize göre ve e, dizaynınıza göre farklı renklerde yapabilirsiniz. E, bu makinenin Türkiye'deki en büyük artılarından bir tanesi fiyatı. E, kalitesine göre fiyatı e, şu anda yerli üretimin bile on yedi, on sekiz, yirmi bin bandında olmasına rağmen bu makine e, ithal Çin menşeli ürünlere çok yakın. Bazıları da belki aşağısında kalabilir. E, bu da satın almak için mükemmel bir avantaj. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela shoulder press'i, vertical shoulder'ı gösterdim. Incline chest press'imiz var burada. E, leg extension'ımız var. Burada gördüğünüz gibi mesela bu da opsiyonel bir leg extension. E, bu da elli kilo yaptırmışız e, müşterimizin talebine göre. Bu chest press'imiz, vertical chest press'imiz. E, burada makara sistemleri ve burada makarada kullanılan görmüş olduğunuz saç kalınlığı yaklaşık e, yedi sant, yedi milimlik bir saç. E, bunların önemi e, çok e, yüksek oluyor. Artı olarak geliyoruz. Burada gene delve press'imiz var. Front leg curl'ümüz var. Makinalarımız bu şekilde.